Selamlar arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. İlk öncelikle Photoshop üzerinden genişliği 2000 piksel, yüksekliği 2000 piksel, çözünürlüğü ise 300 piksel bölü inç yapıyoruz. Daha sonrasında oluştura bir kez tıklıyorum. Gördüğünüz gibi 2000 piksele 2000 piksel boş beyaz bir sayfa oluştu. Fotoğrafımızı Photoshop dosyasına sürüklüyorum ve bırakıyorum. Ve Shift'e basılı tutup büyütüyorum. Sonrasında Enter tuşuna bir kez tıklıyorum. Daha sonrasında dikdörtgen aracını seçiyorum. Bir kez tıklıyorum. Genişliğini 1000 piksel olarak ayarlıyorum. Yüksekliğini ise 2000 piksel olarak ayarlıyorum. Tamam tuşuna basıyorum. Dikdörtgenimiz oluştu. Hatta dolgu rengini beyaz yaparsam daha net gözükür. Şu an dikdörtgenim 1000 piksele 2000 piksel boyutlarında. Oluşturduğum dikdörtgeni fotoğrafımın sağ tarafına doğru yerleştiriyorum. Daha sonrasında Type Tool aracını, yani yazım aracını seçiyorum. İsterseniz T'ye basarak da seçebilirsiniz. T'ye bir kez tıkladım. Daha sonrasında yazının fontunu Anton olarak değiştiriyorum. Yazı fontunun linkini aşağıda açıklamalar kısmında yazacağım arkadaşlar. Boş bir yere tıklıyorum ve yazımı yazıyorum. Daha sonrasında yazımın rengini siyah olarak değiştiriyorum. Dikdörtgenimin içine doğru sürüklüyorum. Yazımı seçtikten sonra CTRL T yapıyorum ve yazımı büyütüyorum. Daha sonrasında yazımın olduğu katmana çift tıklıyorum. Yazımı sola hizalıyorum. Daha sonrasında yine yerini ayarlıyorum. Daha sonrasında yazımın olduğu katmana çift tıklıyorum ve burada dolgu opaklığını 0 olarak değiştiriyorum. Zemini ayır seçeneğini ise sığ olarak ayarlıyorum. Tamam tuşuna basıyorum. Yazımla dikdörtgenimin olduğu katmanı CTRL'ye basıp seçiyorum. CTRL G yapıp grupluyorum. Bakın gördüğünüz gibi yazımla dikdörtgenim saydam oldu ve arkasındaki fotoğrafı gösterdi arkadaşlar. Fotoğrafın olduğu katmana tıklıyorum ve buradan parlaklık ve kontrast katmanı oluşturuyorum ve fotoğrafımızın biraz parlaklığını arttırıyorum. Kontrast ekliyorum. Daha sonrasında yazımın olduğu katmana bir kez daha tıklıyorum ve Type Tool aracını seçiyorum. Yazımın baş harflerini daha büyük yapacağım arkadaşlar. Onun için sadece yazımın baş harflerini seçiyorum ve daha büyük bir fontta ayarlıyorum. Sonrasında dikdörtgenimizi seçiyorum ve opaklığını yaklaşık %90 olarak değiştiriyorum. Enter tuşuna basıyorum. Ana fotoğrafımı seçiyorum. Daha sonrasında renk arama katmanı ekliyorum ve 3D LUT seçeneğini 3D Strip Look olarak değiştiriyorum. Hatta dikdörtgenimizin opaklığını %85 olarak ayarlarsam daha güzel olabilir fotoğrafımız. Evet, gördüğünüz gibi fotoğrafımız hazırlandı.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bana destek olmak için de Instagram hesabımı ve YouTube kanalımı takip edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.